Evet, ikinci finale hepiniz hoş geldiniz. Eğer ben değil de Hüseyin ölseydi nasıl bir sonu görecektik? Onu merak ettik. Siz de merak edersiniz diye düşündük. Bakalım nasıl olacak. Ağzına kırdım. Süper, sen hiç E'ye basma kanki. Tamam mı?
Ya, o kadar da olmaz. Hafif yürüyeceğim.
Bir daha. Oğlum yine sen alırsan iyi olmaz.
Meslek aşkı var bende.
Dur.
Yok yok, o kadar basma.
<laughs>
Bunu mesleğim için yaptım. Mecburdum.
Sıçacağım senin mesleğine mecburunda. Vur vur bırak.
Adalet için.
Bakalım sen ölsen nasıl bir son görecektik. Değer miydi lan? Ha? Değer miydi? Arkadaşınızın diyor gerçek yüzünü görmek istiyorsanız A Way Out oynayın diyor.
Belki değmedi ama sana bir şey söyleyeceğim. Bu yaşıma kadar en iyi arkadaşım sendin.
Ne? Ben sana her şeyi anlattıydım lan.
Ben sana polis olduğum dışında bir tane bile yalan söyledim mi? Kardeşimi öldürdüler. İntikam almam lazımdı.
Ben mi öldürdüm lan? Ben mi öldürdüm? O adamı öldürdüğünde intikamını zaten almıştık.
Ama seni gene de bırakamam. Sen bir suçlusun.
Basma, E'ye basma, basamıyorum, E'ye basma. <laughs> Bakalım ben öldüreyim bu sefer seni. Nasıl olacak?
Bir kere daha basacağım.
Basma la basma. Bak zor gidiyorum benimki. Canım olmadığından zor gidiyor. Bekle basma. Basma la basma la dur. Kankicim.
<laughs>
Bakalım böyle son nasıl olacaktı? Alayım mı nişan? Sen beni böyle vurmuştun ha.
Yapma.
Değer miydi her şeye?
Alex'i düşün, yapma.
Sen yapmışsın.
Hapislerde çürürsün, yapma.
Tekrar kaçar.
O kadar kolay değil.
Aga be, ben bu sahneyi hatırlıyorum ya. Ben ölmüştüm orada.
Alternatif son 2. Değdim ha. Yok meslek aşkı, yok şey aşkı. Ben sana güven diyorum. Ben kimseye güvenmemiştim.
Sen polis olsaydın ne yapardın? Doğru olanı yapardın.
Gözümü kapatır gitmeni beklerdim.
Maalesef öyle bir seçenek yoktu.
Yazık ettim be. Yazık ettim. Gerçekten mecbur bıraktı oyun ya. Aha mektup veriyorlar.
Mektup. Mektubu karıma ver.
Ben ama hala kaçak durumunda olacağım işte bu yüzden.
Give my letter
Mektubumu Carol'a ver.
to Carol.
İşte en iyi arkadaşım olduğunu bu gösteriyor, görüyor musun? Sana güvendim mektubu ver diye.
Almasam ne olur ki? <laughs> Almıyorum lan. Vereceğim hadi vereceğim. Vay be.
Şu an film izler gibi durdum izliyorum.
Ben de aynı vallahi izliyorum şu an. Vay be. Bak görüyor musun? İlk senin karının yanına gidiyor.
Oğlum ne hale dönmüşsün sen? Hacı Hoca'ya dönmüşsün.
<laughs> Oflu hoca gibi olmuş.
Evet mümin kardeşim.
<laughs> Aha. Ver la ver. Yine o kadar insaflıyımdır ben. Tövbe etmişim yola gelmişim ben baksana.
Kapının altına atıver. Heh, heh.
Gerçekten mi?
Yürü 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 yürü.
Yüzleşemiyorsun bile. Çünkü suçlu olduğunu biliyorsun.
Ne yapayım? Aga kocanla çocukla bir de.
Küçücük bebeğime de mi acımadın ya?
Hayır, mutlu bir son olabilirdi ya. Niye böyle bir şey yapıyorsunuz değil mi? Daha etkili olurdu olmuş ama.
Carol, I just want to say that I'm so sorry. I'm sorry for the broken promises and not being there when you needed me. I'm sorry for no longer being the man you fell in love with. My biggest regrets are all the moments we didn't get to spend together. From now on, I don't want to miss a second together with you and our beautiful daughter.
Maalesef. Bir saniye bile duramıyor.
If you let me, I'll be the husband you once loved and the father I know I can be. Yours forever, Vincent.
Sonsuza dek. Vay be.
Mektubu bırakıp gitmiş gibi oldum böyle de.
Ne?
Mektubu bırakıp da kaçmış gibi oldum böyle de.
Abi ne yapsın adam? Tek arkadaşı vardı, o da sendin.
Bak, karımla bile yüzleşemedim. Ben senin en azından karımla yüzleştim.
Bakalım. Ama bu adam mutlu olmayı hak ediyor ya.
Neden? Hırsız olduğu için mi?
Hayır.
O değil de karakterim sahipleşim benim.
Değil mi? <laughs>
İyice sahiplendim.
Oğlum. Alex.
Hey, buddy.
Hi.
Hey.
Linda. Are you guys ready to leave?
We are. Are you sure no one was following you?
Yeah, we're fine. Let's just get going.
Are you okay?
Kaçıyoruz.
I am. Fine.
Adamın hayatı böyle geçti ya.
Doğru düzgün çalışsaydı. Bak.
Vay sen.
Elindeki karının elindeki küçük bebek. Sen
Vay be.
bir suçlu gibi kaçıyorsun hala. Çünkü sen bir suçlusun.
Aga ne yapayım aga?
Ben ise mesleğimi yapan bir polisim.
Doğru olanı.
Böyle bitmemeliydi ya.
Ready?
Tek arkadaşım diyorsun ama bir cenazesine bile katılamıyorsun, görüyor musun?
Fire!
Çünkü sen bir suçlusun.
Aim! Fire! Aim! Fire!
Vincent. Film gibi ya. Mutlu son. Hüzünlü son. Mutlu son.
Mutlu son ha?
Mutlu değil de işte mecbur kaldı biraz. İki son da güzel değil ya. Böyle son mu olur ya? İkimizden birisi ölmesi gerekiyor yani.
Vay be.
Vay be. Evet. Alternatif finalin son bölümüydü bu. A Way Out'un. Evet Hüseyin, ne diyorsun bu final hakkında?
Ben bu finali beğenmedim ya.
İlk final daha iyiydi bence de.
Çünkü karakteri çok sahiplendim.
Çok sahiplenmiş bir karakterdi.
Gittin karımla bile yüzleşemedin.
Evet. Yani ilk bitirdiğimiz final
Ben senin görev halinde hala devam eden kocanı öldürdüm diyemedin. Ama hırsızsın.
daha iyiydi. Bence de daha iyiydi.
Bak hırsızsın. Üstüne üstlük katil de oldun. Hem de arkadaşın katili.
Evet. Vallahi. O diğer türlü de sen olmuştun.
Yani. Ama en azından benim görevim o görevim.
Görevim beni öldürmek miydi lan?
Ne yapabilirdim?
Neyse böyle de güzel bitti ya.
Karşılık vermeseydin, hapislerde dursaydın. Ben kefil olacaktım, sen indirim al diye kefil olacaktım.
İşte. Ben sana nasıl güvendim?
Çünkü senin bir suçun yoktu.
Ben sana tekrardan nasıl güvenecektim?
Ama sen benim kardeşimi öldürmedin ispatlasaydık sadece hırsızlıktan dolayı atardın.
Vay be. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı unutmayın.
Şu an efkarlıyız. Ses tonumuz da kötü.
Evet. Bu tarz videoların da oyunların da gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Sağlıcakla kalın.